It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imagination usually of something that moves.
Merhaba arkadaşlar.
iki bin yirmi üçün ilk pazar sabahından herkese günaydın, sevgiler, selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ee, iki bin yirmi üç, e, hepimize sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur getirsin inşallah diliyorum. Ee, bugün sabah ne yapıyorum arkadaşlar? Bugün sabah, e, çok fazla bayat ekmeğim vardı. Bayat ekmeklerimi fırında, e, kuruttum. Kızarma derecesine gelecek şekilde kuruttum. Çünkü, e, onları ne yapacağım? Galetonu yapacağım. Ziyan etmeyeceğim. Galetonu yapacağım. Size de hemen yaparken göstereyim şöyle arkadaşlar. Bakınız nasıl da ekmeklerimi kuruttum ve galeta unu haline getiriyorum. Şöyle tepsiyi de görüyorsunuz zaten. Şimdi size de göstereceğim. Tepsimi şöyle hemen kameraya çeviriyorum arkadaşlar. Bayat ekmeklerimi, e, dilimledim. Daha sonra tepsime dizerek şöyle fırın tepsisinde alt üst kızaracak şekilde gördüğünüz gibi kuruyana kadar, kızarana kadar fırında tuttum. Gayet de güzel oldular. Çıtır çıtır. Ziyan etmek istemedim çünkü çok fazla bayat ekmeğim vardı. Hepsini kuruttum. Sonra şöyle bir doğrayıcımda gördüğünüz gibi şu şekilde galetonu yapıyorum. Bunları biraz önce yaptım. Hazır almaktansa şöyle kendimize galetonumuzu bayat ekmeklerimizden yapabiliriz. Bu arada da, e, sabah sabah yemeğimi de koydum. Nohut yemeği koydum şuraya düdüklüye. E, bu şekilde eski bir düdüklü, yeni bir düdüklü değil. Benim yeni düdüklüm yok maalesef. Böyle eski bir düdüklüm var. Onu kullanıyorum. Gayet de güzel oluyor. Orada nohut yemeğim pişe dursun. Ben de bir taraftan hemen şöyle galetonumu yapmaya devam edeyim. Şöyle kırıyorum, biraz parçalıyorum ki rondomun içine atayım şöyle. Evet. Şöyle bakar mısınız arkadaşlar? İncecik, çok da güzel oldu. Şöyle hemen tabağıma boşaltayım. Sizler de görmüş olun.
Bu şekilde azar azar doğrayıcımızda, rondomuzda galeta unumuzu hazırlayabiliriz. Gördüğünüz gibi mis gibi incecik, çok da güzel oldu. Evet, diğerlerini de aynı şekilde tamamını rondodan geçireceğim. Şu inceliğe, şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bütün ekmeklerimi şöyle kurutmuş olduğum bayat ekmeklerim hepsini e, rondodan geçirdim. Şöyle e, hepsini rondomdan geçirdim. Ve şöyle göstereyim size, bir tabak dolusu galeta unu oldu şu anda. Bu da bana bayağı uzun süre yeter. Artı bayat ekmeklerimi ziyan etmemiş oldum. Onları çöpe atmamış oldum. E, bu şekilde değerlendirdim. Sizler de mutlaka bayat ekmeklerinizi değerlendirin arkadaşlar. Kesinlikle çöpe koymayın. Zaten çöpe koymuyoruz. Hani kedilere, köpeklere veriyoruz ama e, bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Geri dönüşüm yapabilirsiniz ekmeklerinizi. Hemen şu son kalanı da boşaltayım. Buradan da artık saklama kabıma koyacağım. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel. Hop. Bu arada arkadaşlar ablam aradı. E, hatta ablamın kiracısı aradı. Şimdi beş dakika önce. Ee, onlar terasta bir tane odaları var. Her zaman söylüyorum zaten. Ee, yani kullanılmadık. Yani öyle arada kullanıyorlar. Oraya soba kurdular. Soba kurdukları için orada akşamları birlikte oturuyorlar. Biz de gidiyoruz. Çay falan demliyorlar. Güzel oluyor sobanın sıcağında çay içmek. Orada şimdi mantı sıkacaklarmış. Beni de çağırıyorlar. Ben şimdi oraya gideceğim mantı sıkmaya. <laughs> Yardım edeceğim onlara. Olmadı size de oradan çekimler yapabilirim belki vaktim olursa. Bana çok iş <laughs> vermezlerse.
Bakalım e, şimdi şunları toparlayayım hemen. Şunları hemen toparlayayım, oraya gideceğim. Orada görüşürüz. Şöyle göstereyim size, bakın. Şöyle e, galeta kutusunun içerisine, içine de koydum. Bunun içine koyuyordum ben. Daha önceden vardı içinde biraz. Çok az bir şey ama şimdi üzerine ekledim. Oh, mis gibi yemeğe hazır. İster e, köftelerinizde, ister kurabiyelerinizde, nerede kullanırsanız kullanınız hazır. Galeta unumuz tertemiz, kendi yaptığımız mis gibi. Hemen de kapağını kapatayım. Evet, hava almayacak şekilde de şöyle bir kaba koyarsanız uzun süre rahat rahat kullanırsınız arkadaşlar. Çünkü e, havalan bir yere koymayınız kesinlikle. Hava alırsa nemlenme yapabilir ama bu şekilde vakumlu bir e, kutuya koyarsanız en azından hava almaz. Daha uzun süreli kullanabilirsiniz. Evet, galeta unumuz hazır. Hoşçakalın. Evet, şimdi ablamlara gideceğim arkadaşlar demiştim biraz önce. Orada da e, teras kattak soba yakacaklar. Ben de nohut ıslattım. Şimdi inşallah e, bu birkaç saate biraz daha şişer. Sobanın üzerinde nohut kavurmak istiyoruz. Çünkü eskiden biz çocukken, çocukluğumuzda e, annem yapardı, biz de yerdik. Hatta okula giderken sıcacık cebimize koyardı. Cebimizde bunları böyle tıkır tıkır yerdik. Şöyle çok güzel olurdu. Bakalım inşallah şunlar biraz daha şişer. Şimdi oraya götüreceğim nohut bu şekilde. Ablama götüreceğim. Orada sobanın üzerinde bir taraftan e, akşam kavurur, çayla falan yeriz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ablama geldim. Hemen e, arabadan ineyim bakalım ne <laughs> yaptılar bizim mantıcılar. Mantıyı yapıyorlar, ne yapıyorlar? Hemen ben de çıkıp bakıyorum onlara. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, nohutumu da aldım. Nohutumu da aldım yeli. Ablamlara geldim sayılır. Ay, terası çıkıyorum, ondan terası. Terastalar çünkü aşağıda dairede değiller. Oo, bunlar da kiracının suları her yere su doldurmuş. Neyse, çok yoruldum. Evet arkadaşlar, geldim şimdi. Bakalım ne yapıyorlar içeride. Çaktırmadan habersiz bir şekilde. Uf, içeri görüntü. Evet arkadaşlar, burası dediğim gibi teras. Terasta bir tane bir oda kullanılmadık. Ay, ne yapıyorlar içeride, bakayım. Hemen şöyle kamerayı çek. <laughs> Ay, bakayım. Wow. Oo, teyze de var. Sizin zile de basıyorum. Ben kapıyı açan yok diye.
Kimse yok evde.
Teyze açar diye baktım.
E, neneyi yukarı çıkardık.
Allah seni.
Canım camiye geldim ben haberin olsun.
Dışarıda çünkü bayanların olduğu yerde yukarıda. Tamam mı? İşim bitince seslen bana.
Ha. Yaz dur. Kaç kaç çıkma çıkacağımızı bilmiyoruz.
Burası işte, orası burası.
Gel. Buradan şöyle bak caminin içine.
Enes.
Ne yapacağım?
Gel.
Efendim? Vallahi kendin bilirsin. Şarj aleti var. Şarj priz var burada. Evet. Gelmeyeceğiniz mi? E ben de gelecektim, niyeti buraya oturtturdum. Oldu tamam.
It helps the speaker lead his audience into the Usually it's something that moves. So then, why?